Haliliye Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışı doğrultusunda ihtiyaç sahibi ailelere yönelik desteklerini Ramazan ayında da sürdürüyor. Aşevi hizmetinden faydalanan 4445 vatandaşın iftar yemeği her gün hanelerine ulaştırılıyor.
Dayanışmanın arttığı Ramazan ayıyla birlikte sosyal belediyecilik çalışmalarını titizlikle yürüten Haliliye Belediyesi, aşevi hizmetiyle gönül sofraları kuruyor. İlçe genelinde komisyonca tespiti yapılan ihtiyaç sahibi ailelere yönelik yılın 365 günü devam eden aşevi hizmetinden Ramazan ayında 996 hanede 4445 vatandaş faydalanıyor. Belediye bünyesindeki aşçılar tarafından hijyenik koşullarda ve gıda güvenliği standartlarına uygun olarak hazırlanan yemekler sefer taslarına dolduruluyor. Ramazan ayının manevi atmosferi içerisinde toplumsal dayanışma ve yardımlaşma ruhunu güçlendiren Haliliye Belediyesi, hazırlanan iftar yemeklerini kapı kapı hanelere ulaştırıyor. Haliliye Belediyesi'nin sıcak yemekleri iftar sofralarına ulaştırdığı hizmet, binlerce vatandaşın ise hayır duasını alıyor.